Herkese merhaba. Bir yıla daha veda ederken yeni bir miladi yılı karşılıyoruz. Yıllar yıllardır ki Aralık ayına geldiğimizde her yerde mağaza vitrinlerinde süslenmiş çam ağaçları, büyük mağazalarda kırmızı peluş kıyafetlerle kukuletalı, sakallı adamlar, yani Noel Babalar görürüz. Hristiyan nüfusu %1 bile olmayan Türkiye için ilginç bir manzara. Evet, bu videoda yılbaşı kültürümüzde var mı, kutlamak haram mı, helal mi konusuna, hatta miladi takvim, Noel mi, yılbaşı mı filan konusuna da girmeyeceğim. Görüntülerini izlediğiniz haberde Hristiyan dünyasının da Noel Baba figürü ve Aziz Nikola ile bağlantısı konusunda kiliselerin farklı görüşleri olduğu görülecektir, anlaşılacaktır. İtalya'dan Türkiye'deki kilise sözcülerine kadar. Evet, yani bu videonun konusu Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, oradan günümüze kadar yılbaşı kutlamalarının geçirdiği evreler olacaktır. Küçük bir hatırayla devam edecek olursam, Katolik kilisesi olan bir Anadolu şehrinde yaklaşık 15 yıl önce yılın bugünlerinde kilisenin bahçesinde ışıklı çam ağacı yer almaktaydı. Müslüman dükkanlarında da çamları ve Noel Baba süslerin bulunduğu görülmekteydi. Okulumda bir sınıfa bu durumu sorma ihtiyacı duydum bir gün. Kilise bahçesiyle Müslüman ev ve iş yerlerindeki bu benzerlikler, bunlar sizin açınızdan nasıl görünüyor diye sormuştum. Normal demişlerdi çoğunlukla. Yani evrensel bir kutlamaymış çünkü. Evet. Bugünlere nasıl geldik? Hatta günümüze kadar nasıl geldik? Gelelim işte tarih boyu yılbaşı kutlamalarına. Osmanlı'da ilk yılbaşı kutlaması tabii ki gayrimüslim azınlık ve yabancı elçilik görevlilerinden oluşmuş bir baloyla karşımıza çıkmakta. Ve elbette bütün Hristiyan azınlıkların yüzyıllar boyunca hep Noel'leri var, o ayrı. Ama bir yılbaşı balosu 1829 yılına denk geliyor. Osmanlı üst düzey bürokrasisi de davet edilmiş ve katılmışlar. Hatıratlarda işte kafir işi ama fena değil gibi ifadeler kullanmışlar.
Fakat biz biliyoruz ki 1700'lerin başlarından itibaren, ilk çeyreğinden itibaren yabancı ülkelere Fransa'dan başlayarak büyükelçilikler göndermeye başlayan Osmanlı'da önce aydınlar, şairler, yazarlar, önce elçilerden başlayarak bir Frank hayranlığı gitgide Batı hayranlığına dönüştüğü zaten bilinmekte. Bu bir tarihi gerçek. Zaten tarihi süreç de bunu doğruluyor. Gitgide Tanzimat, Meşrutiyet vesaire Osmanlı'da Batı tarzında yenileşmelerin yıl dönümü. Hristiyan nüfus için tabii ki bu Noel kutlamaları doğal bir süreçte devam etmiş. Gitgide Müslüman da olsa Pera esnafı da yeni yıl atmosferinde dükkanlarda çamlarla süslemeye başladığına dair kayıtlar yılbaşı kutlamalarının bir miktar ticarileşme belirtileri olarak görüldüğü söylenebilir. Gel gelelim Cumhuriyet dönemi. 1923'te ilan edilen Cumhuriyet Türkiye'sinin tam olarak Batı modernizmini benimsediği zaten açık bir gerçek. Yapılan devrimlerin tamamının da buna yönelik olduğu da malumumuz. İşte takvim, saat ve ölçülerin değiştirilmesi, miladi takvime geçilmesi de bunlardan biri. Bu noktada ilave bir bilgi vermekte fayda var. Cumhuriyet devrimlerinde var olan bu yenilikler Osmanlı'da zaten vardır. Ancak Müslüman nüfus değil de gayrimüslimlerin kullandığı unsurlardır. Alfabe, işte saatler, takvimler, tartılar, bütün ölçüler ya da giyim, kuşam, bütün yenilikler zaten vardır. Sadece Müslümanlar uygulamamaktadır. İmparatorluk devrinde dini ve milli değerleri öne çıkarırken Cumhuriyet Türkiye'si Hristiyan da olsa Batı'ya ait olan medeniyet tercihinden ötürü yılbaşı kutlamaları diğer unsurlarda olduğu gibi benimsenmiş oldu. 1925 Aralık'ta yapılan takvim değişikliğinin ardından yılbaşı kutlaması ritüellerine hızlı bir geçiş yapıldı ve elektrik idaresi çok ilginç gelecek ama bir gece, işte o gece gece yarısında elektrikleri kapatıp yeniden açıyor. Yani ışıkları kapatma hala işte kapatıp açma ritüelleri bugün de olduğu gibi.
Yılbaşı kutlamaları özel balolar, çam süslemeleri, yerli yabancılara ait gösterilerle dolu gazino eğlenceleriyle devam etti durdu. 1935'lerde zannediyorum Başbakan İnönü döneminde, şu an tarihi net hatırlamıyorum ama 1 Ocak işte çok faydalı olacağı izahatlarıyla 1 Ocak günü tatil olarak ilan edilmiş oluyor. Aynı dönemlerde yılbaşı süreçleri hediyelikler ve işte alkol içeren reklam fırsatı olarak görüldüğü de bir gerçek. Sınırlı da olsa gitgide radyo yayınları Anadolu'ya bugüne kadar gelen belki yılbaşı kutlamaları fikrinin yayılmasına sebep olduğu düşünülebilir. Her ne kadar İkinci Dünya Savaşı ve kıtlıklar, yokluklar devrinde kutlamalar kendini unuttursa da 1950'lerden sonra malum çok partili hayat, demokrasiden sonra küçük Amerika hayallerinin yılbaşı kutlamalarının gelişmesinde, yerleşmesinde, hatta yükselmesinde etkili olduğunu söylemek mümkün. Öte yandan yerlilik, batılık ekseninde sorgulamalar tıpkı edebiyatımızda olduğu gibi sosyal hayatta da devam etti. İşte pek çok aydın bu durumu sorguladılar. Peyami Safa gibi yazarlar işte eskimenin, yaşlanmanın, ölüme yaklaşmanın nesini kutluyoruz diye sorguladılar. Belki hala bu sorgulamalar var. Elbette su kendi mecranda akmaya devam etti gitti. Ülkemizde radyo yayınlarının yaygınlaşması, 60'ların sonunda televizyon yayınlarının, 70'lerde 80'lerde daha da televizyon yayınlarının gitgide gelişmesi, batılı pek çok popüler ögede olduğu gibi yılbaşının yaygınlaşmasında da büyük etkileri olduğu söylenebilir. 1980'lerde dünyada yaygınlaşan yeni liberal politikalar ülkemizde de uygulanmış ve tüketim toplumunun ülkemizde gelişmesinde büyük etkili olduğu bir gerçektir. Esasına bakarsak batıdan pompalanan özel günler ticaretinin ilk aşaması 20. yüzyılın başından itibaren yılbaşı ve Noel Baba figürleri olduğu da apaçık bir gerçek. Anneler Günü, Babalar Günü, Kadınlar Günü, Çocuklar Günü, Sevgililer Günü, Komşular Günü gibi pek çok sözde önemli gün gitgide tüketim çılgınlığına dönüşen bahanelerin diyebileceğimiz bu günlerin başlangıcının yılbaşı olduğunu belirtmek gerekir. Noel Baba figürünün 1930'larda Coca-Cola'nın reklamı için öne çıkarıldığı düşünülürse Batı kültürünün evrensel, bu Batı'nın evrensel ikonunun varlık sebebini daha iyi anlamak mümkün. Evet, İstanbul'da sosyetik elit kesimde başlayan ve halka yayılan yılbaşı kutlamalarını 80'lerde ortaokul ve lise öğrencisi olarak yaşamış biri olarak size hitap ediyorum ki Doğu Karadeniz Rize Ardeşen'deki köyümde daha küçükken Hicri yılbaşılarda kısmen dua ve ibadetle, hatta uğur getirsin diye çocuklara küçük hediyelerle sürdüğünü de söyleyebilirim. Böyle hatıralarım da var. Öte yandan yine aynı 80'lerde televizyonda yılbaşı özel programları ile birlikte biz özel dizileri herkesi ekran başına çekerken o dönemin yaşlıları 60-70 yaşlarında, hatta daha yaşlı da olanlar, hani telesafirlik, bu kelimeyi hatırlayanlar vardır. Eve gelenler yeni yıldır, yılbaşıdır, işte meyve isteriz, çerez isteriz, yemiş isteriz taleplerinin yarı şaka yarı ciddi olduğunu da hatırladığımı düşünürsek, geçen 50 yıllık yılbaşı propagandasının kalıcı izler bıraktığını 80'lerden size nakletmem mümkün. Dinimiz açısından gayrimeşru olmayan davranışlar mübah denilebilir ama Hristiyan Batı kültürünün asimilasyonuna adeta yem olmamız, bütün kültürler için, bütün kültürlerin içinin boşaltılması, dünyanın geleceği, bütün medeniyetlerin varlığı açısından bana kalırsa vahim bir durum. Batılıların empoze ettiği böylesi günleri şahsi ve ailevi olarak tamamen tümden reddeden birey ve bir medeniyet ferdi olarak ben isterim ki tamamen batılı görünüm almamız karşısında yerli ve milli duyarlılık gelişse, keşke yerleşse, bu fikirden pek geri durulmasa. Bu anlamda yerli ve milli düşünce sahipleri de çeşitli gerekçelerle yılbaşını sahiplendiğini söyleyebilirim, üzülerek tabii. Öte yandan da antikapitalist sol kesimlerin de çok esaslı zaman zaman 1930'larda Nazım Hikmet'in olduğu düşünülen bu yılbaşını reddetme esaslı benimsemeyen yazılar filan tek tük münferit diyebileceğimiz yazılar görülse de esaslı topyekün bir duruş olmadığını söylememiz mümkün.
Muhtemelen seküler reflekslerle Hristiyan motifli bir nevi derleme diyebileceğimiz Aziz Nikola'dan bozma bu Noel Baba'yı bağrına basmaları bir nevi dünyanın kaderi oldu yanılmıyorsam. Daha çok ülkemiz için söyleyebilirim ben. Dünya şu an gündemimiz değil belki. Evet, bu videoda Aziz Nikola'dan Noel Baba'ya giden dini ikon ile reklam ikonu arasında gidip gelen Noel Baba tartışmasının bir haberi, görüntülerde izlenen haberi önce sesli olarak izleyeceğiz. Ardından da 10 yıl kadar evvel yayını biten ya da evet 10 yıl kadar yayınlanmaya başlayan Yalan Dünya adlı dizide kapitalist ikon ile Noel Baba ile Anadolu Azizi Aziz Nikola'yı sitcom çizgisinde mizah yazarı Gülse Birsel bakışını izleyeceğiz. Son söz, meselelere doğru bakmak, doğru neticelere bizleri ulaştırabilir. İyi seyirler, görüşmek üzere. Seyrettiğiniz için teşekkürler.
Kırmızı kukuletası ve kostümüyle Noel bayramının sembollerinden biri şüphesiz ki Noel Baba. Ünlü figür bu sene Katolik dünyasının hedefindeydi. İtalyan piskopos Antonio Stagliano, Noel Baba'nın gerçek olmadığını söyledi. No. Stagliano, Noel Baba'nın reklam amaçlı icat edildiğini dile getirdi. Noel Baba'nın köklerinin Aziz Nikola'ya dayanmadığını belirtti. Demreli Aziz Nikola'nın hiçbir şeyi olmayan çocuklara yardım ettiğini hatırlattı. Çünkü Noel Baba'nın kökleri Demreli Aziz Nikola'ya dayandırılmıştı. Stagliano'nun çıkışı gözleri Antalya'nın Demre ilçesine çevirdi. Mersin Katolik Kilisesi rahibi Henri Leylek açıklama yaptı. Noel Baba ile Aziz Nikola'nın birleştirilip ortaya yeni bir karakter çıkarıldığını öne sürdü. İstanbul'da görev yapan Rahip Pavel Simala da Noel Baba'nın Aziz Nikola olduğunu söylemek doğru olmaz. Aziz Nikola ile Noel Baba bambaşka kişi ve karakterlerdir dedi. Noel Baba'nın dinle alakası olmadığını söyledi. Eleştirilerin gereksiz ağır olduğunu dile getirenler de var. Türkiye Katolik Episkoposlar Kurulu basın sözcüsü ve kültür ateşesi Doktor Rinaldo Marmara Noel Baba'ya sahip çıktı. Yaşayan ve gerçek olan Aziz Nikola'dır ancak Noel Baba da Aziz Nikola'nın yansımasıdır ve iyilik yapan kişidir dedi. Noel Baba'yı reklamla ve kandırmacayla bağdaştırmayı çok ağır bulduğunu dile getirdi.
Bir ho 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 falan yok mu ya?
Bu paraya bu kadar.
Bugün açılmış değil mi? Nasıl içerisi?
İğrenç.
Görüşürüz.
Gel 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 gel. Buyurun efendim. Çocuğunu sevindir.
Kim bu şimdi?
Noel Baba bildiğimiz.
Bildiğimiz. Ne diyorsun ya? Nereli bu Noel Baba?
İsveç, Norveç yörelerinden.
Adam Antalyalı hemşerim.
Hadi ya. Niye böyle giyiniyormuş o sıcakta? Salak mıymış?
Salak sensin. Ne kitap okursunuz ne belgesel seyredersiniz. Giyin kırmızı peluş tulumları, çocukları kandırın ne?
Ne yapıyoruz ya? Rol yapıyoruz, ekmek paramızı kazanıyoruz biz. Ya sen beni niye bütün AVM Noel Babaları adına konuşturuyorsun? Sendika başkanı mıyım ben?
Biraz bilimsel olun. Ayıptır ya. Bu adam hokkabaz gibi giyinip iki adam üçüncüsü padiyava diyecek bir tip değil ki. Bizim dinimizden olmasa da mübarek saygı duyduğumuz fakir dostu hayırsever Antalyalı bir hemşerimiz.
Aa, Noel Baba.
İyi yıllar çocuklar! Ho, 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 ho. Alışveriş güzeldir.
Alışveriş güzeldir. Mesajın bu mu ya? Paris Sultan mısın, Noel Baba mısın sen? Yarım saat. Bilemedin bir saat. En kötü ihtimalle 2 saatte çocuklara gerçek Noel Baba'yı tanıtmaya gelirim ama burada bekle beni. Ne var? Hakikisi bu.
Davul.
Bu toprağın bağırtısı, çığırtısı genelde böyle hemşerim. Çan neymiş ya?
Aa, Gökçen bak Noel Baba. Merhaba. Al bakalım.
Ercan, gerçek Noel Baba benim, o çakması.
Hediye de var mı?
Ne hediyesi ya? Bir gözün doysun şu an.
Efendim?
Karnın tok, sırtın pek, daha ne istiyorsun acaba? İnsan ol, efendi ol. Fakir arkadaşlarına ver elindekileri. Ümünü sıkarım.
Anne.
Aa, çok tatlısın.
Tatlıyım değilim, o senin problemin değil. Noel Baba'nın özü bu. Gerçek acıdır. Fakirlere verin. Bu kadar çok onların günah. Efendi olun.